Arkadaşlar merhaba. Canlı dersimizde işlemiştik Küçük Kaynarca Antlaşması'nı. Şimdi buradan bir de arkadaşlar video ile tekrar edeceğiz. Önemli bir konu demiştik. Hatırlayalım arkadaşlar, bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı'nın sebepleri ve sonunda arkadaşlar imzalanacak olan Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada Rusya uzun yıllardan beri kendine bağlamak istediği Lehistan'ın arkadaşlar iç işlerine karışıyor dedik. Rusya'nın Lehistan iç işlerine karışması. Yine arkadaşlar Lehistan kralı ölüyordu hatırlayın ve bunun üzerine Çariçe, Rus Çariçesi arkadaşlar ikinci Katerina Rus yanlısı bir kralın burada bu bölgede başa geçmesini sağlamıştı Lehistan'da. Ve dedik Leh halkı arkadaşlar, Leh milliyetçileri bu duruma isyan edecekler, isyan başlatıyorlar haklı olarak ve Osmanlı Devleti'nden de dedik yardım istemişlerdi. Şimdi arkadaşlar Rusya Leh milliyetçilerin isyanını bastırmak için harekete geçecek. Yine arkadaşlar Leh milliyetçileri kaçarak Osmanlı'ya sığınacak. Hatırlayalım bunları. Ve dedik bunun sonucunda Ruslar bu adamları Leh milliyetçilerini takip ediyor. Osmanlı topraklarına giriyor ve arkadaşlar katliam yapıyordu. Ve artık savaş kaçınılmaz dedik. İki devlet arasında savaşa bu gelişme neden olacak. Şimdi bunlar savaşın nedenleriydi arkadaşlar. Böylece Osmanlı-Rusya bir kez daha savaşıyor. Hatırlayın zaten arkadaşlar bu yüzyılda en çok bizi uğraştıran devlet hani hem bu dönemde hem de dağılma döneminde Rusya olacak. Rusya'nın yayılmacı siyaseti, işte sıcak denizlere inme politikası bunda etkiliydi. Yani her fırsatta arkadaşlar Osmanlı'ya saldırıyor zaten Rusya. Şimdi arkadaşlar önemli bir gelişme var yine hatırlayın. Çeşme baskınından bahsettik, donanmamızın yakılmasından. Savaş sırasında Rus donanması arkadaşlar hatırlayın İngiltere'nin dedik desteğiyle ne yapıyordu? Baltık Denizi üzerinden okyanusa açılıyordu. Oradan Cebeli Tarık Boğazı'na geçip Akdeniz'e geliyordu ve bin yedi yüz yetmişte arkadaşlar önemliydi, Çeşme Limanı'nda demirlemiş olan bizim Osmanlı donanmasını dedik yakıyor arkadaşlar. Tarihimizde ikinci kez Çeşme baskınıyla arkadaşlar donanmamız yakılmış olacak ve donanmamız tamamen arkadaşlar neredeyse yok olacak. Bu da bizim için tabii ki olumsuz bir gelişme bu dönemde. Arkadaşlar Çeşme baskınını bileceğiz. bin yedi yüz yetmişte Çeşme Limanı'nda Osmanlı'nın demirlemiş olan donanmasını arkadaşlar ne yapacak Rusya? Yakacak. Daha önce de İnebahtı arkadaşlar Deniz Savaşı'nda yenilmiştik. Bu da ilkti. Burada da yine donanmamız yakılmıştı. Daha sonra işte bu Çeşme baskınında başımıza gelen arkadaşlar ikinci büyük felaket diyeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyorum yine.
Bu dönemdeki gelişmelerimize. Şimdi yine arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Rusya'nın ilerleyişini durduramaması üzerine Avusturya ve Prusya araya giriyordu, hatırlayın. Arabuluculuk yapıyordu. Bu iki devleti de bilelim arkadaşlar. Küçük Kaynarca'da arabulucu olan devletler Avusturya ve Prusya. Arkadaşlar niye hani ilerleyişi durduramadık? E zaten hani donanmamız da yok oldu. E denizlerde de artık mücadele edemiyoruz. Ve zaten hani bu dönem bizim için sıkıntılı bir dönem. Ordu anlamında, yenilik anlamında hani çok iyi değiliz. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Mecburen burada anlaşma yoluna gitmek zorunda kalacağız ve Avusturya ve Prusya'nın araya girmesiyle Küçük Kaynarca Anlaşması'nı arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş dört yılında imzalıyoruz. Arkadaşlar Küçük Kaynarca bizim için dedik çok önemli. Hemen şimdi maddelerine bakacağız arkadaşlar Küçük Kaynarca Anlaşması'nın. Şöyle yapalım arkadaşlar Küçük Kaynarca'yı. Evet, madde madde arkadaşlar inceleyeceğiz Küçük Kaynarca Anlaşması'nı. Arkadaşlar yorumlarımıza dikkat edelim. Kırım'a bağımsızlık verilecekti. Hatırlayalım yine. Şöyle dedik arkadaşlar. İlk kez halkının tamamı Türk ve Müslüman bir bölge elimizden çıktı dedik arkadaşlar. Küçük Kaynarca Anlaşması'yla dikkat ediyoruz. Yani Kırım arkadaşlar bağımsız oldu. İlk kez dediğim gibi tamamı Türk ve Müslüman bir bölge bizim elimizden çıktı. Ama arkadaşlar şöyle de bir madde eklemişiz buraya. Halkının dini bakımdan halifeye bağlı kalması kararlaştırılıyor. Yani bölge halkıyla dini ve kültürel bağlarımızı devam ettirmek istediğimizi gösterir bu maddede bize. Yine arkadaşlar önemlidir. Osmanlı Devleti ilk kez Rusya'ya arkadaşlar savaş tazminatı ödemiştir. Yani şöyle savaşı hem kaybediyoruz, zaten maddi manevi bir sürü zararımız olmuş. Bir de bunun üstüne arkadaşlar ekonomimiz zaten kötü. Bir de savaş tazminatı ödüyoruz. Yani yenilen hesabı da ödüyor. Böyle olunca arkadaşlar bu bizim için adeta bir yıkım olacak. Zaten diyeceğiz arkadaşlar bu yüzyılda imzaladığımız en ağır şartlı anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yine önemli gelişmelerden birisi arkadaşlar Küçük Kaynarca dediğim gibi hani canlı dersimizde de söylemiştim. Bizim için çok önemli bir konu gençler. Buradaki her maddeyi, her yorumu bilmemiz lazım. Yine arkadaşlar Osmanlı Devleti Rus ticaret gemilerinin boğazlardan geçişine izin vermiştir. E bu ne demek artık arkadaşlar? Ruslar hani ticaret içinde olsa boğazlardan geçiyor. Artık arkadaşlar boğazlarımızın güvenliği de tehdit altında ve Karadeniz'in arkadaşlar Türk gölü olmaya da Türk egemenliği sona ermiş olacak böylece. Yani Rusya arkadaşlar ilk kez tarihi hedeflerine bu kadar çok yaklaşmış olacak. Yine arkadaşlar Rusya ya kapitülasyon vereceğiz. Kapitülasyonlardan da yararlanacak Rusya ve arkadaşlar güneye yani sıcak denizlere inme politikasında dediğim gibi büyük bir adım atmış olacak. Yani istediği şeylerin birçoğunu arkadaşlar ilk kez Rusya Küçük Kaynarca Anlaşması'nda gerçekleştirmiş olacak. Buna da dikkat ediyoruz. Yine arkadaşlar Rusya'ya Balkanlarda istediği yerde konsolosluk açabilme hakkı veriyoruz. Yine arkadaşlar Rusya'nın tarihi politikalarından birisi Panslavizm, hani Slav Birliği arkadaşlar demek Panslavizm. Balkan uluslarını, Slavları arkadaşlar ne yapacaktı? Kendi çatısı altına toplayıp yine bunlar üzerinden, Balkan ulusları üzerinden onları kendi hakimiyeti altına alıp sıcak denizlere arkadaşlar, açık denizlere ne yapacaktı? Ulaşacaktı Rusya. Yine bu politikası da arkadaşlar Panslavizm politikası olarak Rusya'nın geçiyor. Önemli bir kavram arkadaşlar. Bilmemiz gerekir Panslavizm, Slav Birliği, Slav topluluğu. Slavları kendine bağlayıp onların arkadaşlar koruyucusu, yöneticisi olarak Rusya yine bunlar üzerinden sıcak denizlere inmek istiyor. Yine Osmanlı'nın da arkadaşlar bu sayede bu Slavları bahane ederek ne yapacak? İşte Ortodoksları iç işlerimize karışmaya da devam edecek. Yine arkadaşlar daha önce hatırlayın bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'nda vermiştik Ruslara İstanbul'da daimi elçi bulundurma hakkını, ama bin yedi yüz on birde Prut'ta geri almıştık. Ama arkadaşlar bakın Küçük Kaynarca'da tekrar İstanbul'da daimi elçi bulundurabilme hakkını Rusya'ya tekrar veriyoruz. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Rusya iç işlerimize ne yapabilecek yine bu sayede karışabilecek, bizi yakından takip edebilecek. Evet arkadaşlar bunlar Küçük Kaynarca'nın maddeleri. Önemli maddeler arkadaşlar, yorumlara dikkat edin. Kesinlikle dediğim gibi hani bilmemiz gereken bir konu burası. Şimdi arkadaşlar en önemli özelliğini yine söyleyelim burada. Ne demiştik? Arkadaşlar anlaşma Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı en ağır şartlı anlaşmadır. Bunu kesinlikle arkadaşlar bileceğiz. Yani Küçük Kaynarca'nın en önemli özelliği bu arkadaşlar, on sekizinci yüzyılda imzaladığımız en ağır şartlı anlaşma. Evet arkadaşlar diğer konularımızda devam ediyoruz şimdi. Evet Küçük Kaynarca'dan sonraki süreci de arkadaşlar anlatır bitireceğim. Evet bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan iki Osmanlı, Avusturya ve arkadaşlar Rusya savaşlarına bakacağız. Yine Küçük Kaynarca'dan sonraki süreçteki yaşanan gelişmeler bunlar. Şimdi arkadaşlar Rusya'nın amacı zaten Kırım'ı kendine bağlamaktı. İlk adım olarak ne yaptı? Kırım'ı Küçük Kaynarca ile bağımsız yaptı. Şimdi Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan bir süre sonra arkadaşlar Rusya Kırım Hanı'nı seçme hakkını elde edecek. Arkadaşlar Aynalı Kavak Tenkihnamesi bu hakkı elde etti arkadaşlar. Anlaşma ya da belge diyebiliriz. Yine arkadaşlar bu daha önce size gönderdiğim notlarımızda tablo olarak var. Yani Kırım'ın nasıl adım adım elimizden çıktığı, hangi anlaşma, hangi gelişmelerle yine oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar Rusya Kırım Hanı'nı seçme hakkını elde edecek. İstediği kişiyi Kırım Hanı yapma Aynalı Kavak Tenkihnamesiyle.
Ve arkadaşlar bu da yetmiyor Rusya'ya. bin yedi yüz seksen üçte Kırım'ı ilhak ettiğini açıklıyor arkadaşlar Rusya. Yani kendi topraklarına kattığını ya da kendi toprağı saydığı arkadaşlar anlamında kullanabiliriz ilhak etmeyi. E bu gelişmeler üzerine tabii ki yeni bir savaş da yaşanacak arkadaşlar ve tekrar Rusya ile savaşmaya başlıyoruz. bin yedi yüz seksen yedide başlayan savaşta Rusya ile birlikte arkadaşlar Avusturya da var. Ona destek olarak. Ama arkadaşlar Fransız İhtilali ortaya çıkacak biliyorsunuz bu dönemde ve Avusturya'da hani çok uluslu bir devlet olduğu için ne yapacak? Bu Fransız İhtilali'nin yaydığı özellikle milliyetçilik akımından etkilenip ne yapamayacak arkadaşlar? Savaşa devam edemeyecek. bin yedi yüz doksan bir Ziştovi Anlaşması ile arkadaşlar Avusturya savaştan çekiliyor. Bu dönemde arkadaşlar Avusturya ile yaptığımız son anlaşmadır Ziştovi. Yine arkadaşlar ismen bu anlaşmayı bilmemiz gerekir. Daha sonra arkadaşlar Rusya ile de biz bir yıl sonra bin yedi yüz doksan ikide Yaş Anlaşması'nı yapacağız. Arkadaşlar bu anlaşmaya işlerin yaş olduğu anlaşma diyorduk, hatırlayın. Ve arkadaşlar bu anlaşmanın önemi şuydu. Kırım'ın Ruslara ait olduğunu, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu biz kabul etmek zorunda kalıyoruz ve Kırım artık tamamen arkadaşlar ne yapıyor? Bizden kopuyor, gidiyor. Kırım'ın Ruslara ait olduğunu kabul ettiğimiz arkadaşlar anlaşma Yaş Anlaşması'ydı ve Yaş Anlaşması'yla Osmanlı'da yeni de bir dönem başlıyordu arkadaşlar. Dağılma dönemi dediğimiz imparatorluğun en uzun, en arkadaşlar sancılı, sıkıntılı dönemi başlayacak. Osmanlı için arkadaşlar daha sıkıntılı bir süreç başlıyor. Yine arkadaşlar Küçük Kaynarca için de bir ifade kullanmıştık. Ne demiştik? Başımızdan aşağıya kaynar suların döküldüğü anlaşmaydı. Yani bu her iki anlaşmada bizim için arkadaşlar olumsuz ve kötü sonuçlar doğuran, bizim için arkadaşlar hem maddi hem manevi sıkıntılı günlerin başladığı anlaşmalarda dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar son olarak Fransa'nın Mısır işgalinden de bahsedelim bin yedi yüz doksan sekizde ve bu bölümümüzü de bitirelim. Arkadaşlar Fransa neden Mısır'ı işgal etmek istiyor? Bir kere İngiliz sömürge yollarını kesmek istiyor dedik. Yine Akdeniz'de güçlenebilmek için arkadaşlar neye ihtiyacı var? Bu bölgeye arkadaşlar Mısır'a ihtiyacı var. Yeraltı yerüstü kaynaklara bakımından zengin bir bölge burası. Ama arkadaşlar çıkarları sarsılan İngiltere ve Akdeniz'e arkadaşlar inmek isteyen Rusya Fransa'ya karşı Osmanlı Devleti'ne arkadaşlar yardım ediyorlar ve Mısır'ı kurtarıyorlar. Bakın bizi sevdiği için değil demiştik. Kendi çıkarlarını korumak için. Ve arkadaşlar biz de Fransa ile El Ariş Anlaşması'nı yapıyoruz. Mısır bizde kalmış oluyor. Bu da Fransa ile yaptığımız arkadaşlar ilk önemli ya da ilk resmi anlaşma diyebiliriz. Bugüne kadar herhangi bir anlaşmadan Fransa ile arkadaşlar bahsetmedik. Dikkat edelim. Bunun da önemi o. Şimdi arkadaşlar burada bir politikadan bahsetmiştik. Bir siyasetten, denge siyaseti, denge politikası. Şimdi arkadaşlar denge siyaseti şuydu.
Biz ilk önce Mehmet Ali Paşa isyanında hani bu politikayı arkadaşlar ciddi anlamda kullanmaya başlayacağız ama dengeyi biz yine burada da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar denge dediğimiz olay şu: Avrupalı devletlerin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarından yararlanarak kendi varlığımızı devam ettirme politikamız. Yani bu bizim güçsüz olduğumuzu gösterir arkadaşlar, zayıf olduğumuzu gösterir, tek başımıza dedik ayakta duramadığımızı artık gösterir bize. Yani düşmanımın düşmanı benim dostum ya da ezeli ve ebedi dostum ya da düşmanım yok arkadaşlar. Artık çıkarlarıma göre ne yapıyorum? Hareket ediyorum. Bakın gerektiğinde hani Rusya ile savaşmışım ama arkadaşlar bakın burada Mısır konusunda Rusya bize destek olmuş ya da işte kendi çıkarları için. Aynı şekilde İngiltere'de arkadaşlar gerektiğinde toprak bütünlüğümüzü koruyor. Gerektiğinde de arkadaşlar savaşacak. İşte biz bu siyaseti arkadaşlar denge siyaseti, denge politikası diyoruz. Özellikle dağılma döneminde arkadaşlar devletin temel politikası olacak bu denge siyaseti. Ve arkadaşlar dediğim gibi kendi varlığımızı Avrupalı devletlerin çıkar çatışmalarından yararlanarak daha fazla devam ettirmeye çalışacağız. Tekrar söylüyorum, bu bizim merkezi otoritemizin zayıf olduğunu, devletin arkadaşlar güçsüz, zayıf olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzü bitirdik. Şimdi yine altını çizdiğim yerleri not alıyorsunuz, defterinize yazıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli takip edelim. Sınavlarımız da dedik yaklaşıyor. Gerekli çalışmaları yapalım, notlarımızı atalım. Hepinize arkadaşlar iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.